Paşa'yı devraldığımız çocuğa dedim bak dedim. Ben sahneyi kurmak için otuz beş bin lira koydum nakit. Nakit olarak. Bu banka kredisini on beşli çocuğa verdi, beşini yemişti zaten. on beşli çocuğa verdi. Hadi dedim denkleştirelim falan filan. H de H de yaptık, H yaptık, H yaptık. Sahne otuz beş bin lira koymuşum. on beş lira kalmış elinde kuş gibi bir şey. Tamam, ne yapacaksın sen o parayla? Oturdu kasaya. Bilen var mı o yılları? O yılları bilen var mı aranızda?
Evet ben.
Ha. Kasaya oturdu mu adam? Oturdu. Parayı aldı. Yahu orası işletme benim. Tamam mı? İşletme benim. Sen ne yapıyorsun? Nerede diyorum, hani çetelesi yok mu bunun? Ben çıkarttım. Bu, bende diyor işte hepsi burada diyor. Cebine koyuyor. Abi o devirde üç beş bin lira kazanıyoruz. Kaç sene evvel? yedi sene evvel.
Evet.
Her gece. Müzik var bizim orada. Ben bile çıktığım oluyordu yani sahneye. Aldı cebine koydu. kırk gün falan sonra. Ha bu arada bütün şeyleri biz yapıyoruz. Ee, mübayeler bizim. Sadece cebine koyuyor adam. kırk beş gün sonra artık şey, şey ettik, sinirlendik. O, gel Mustafa otur buraya. Buyur. Kaç para kazandık? Ne bileyim ben işte. Ben burada, her şey burada. Cebinde bir şeyler var. Adam hesap kitap bilmiyor. Kurumsal değil, bir halt değil. Sen nesin dedik. O gün düştü bizim jeton. Bir yirmi bin liram var diye. Ne yapıyorsun sen dedik ya. Alt tarafı yirmi bin. Sen deli misin dedim, manyak mısın dedim ya. Bizim hakkımız hukukumuz nerede dedim. Bizim masrafımız bunlar dedim. Bizim gidenler bunlar dedim. Bunları çıkacağız. Kalan karı da düşeceğiz dedim. Bölüşeceğiz dedim. Böyle bir şey. otuz beşe yirmi bölüşeceğiz. Yani otuz beş ben alacağım mesela. yirmi sen alacaksın o şekilde. on beş koydu halde yirmi dedim. Bu başladı yemeye parayı. En sonunda senin abin geldi.
Ben de vardım hatırlıyorum.
Yenge var mıydı? Yengen geldi. Gel bakalım dedi. Çıkar bakalım dedi. Abicim gecede dört bin lira kazanıyormuşuz. Haberimiz yok. Nerede bunlar? İşte parayı ödedim. Bilmem neyi ödedim. Neyi ödedin ya? Bir kredi alınır. beş ayda, şey beş senede ödenir. dört senede, iki senede ödenir. Hemen niye ödedin? E karımın da o. Allah Allah. Neyse onu aldık oradan. İndirip ben hemen el koydum. Kasaya ben oturdum. Mesut Hanım'la oturdum. Ben oturdum kasaya.
Başladı yalan atmaya. Benim çoluk çocuğum açlıktan poğaça yiyor demeye başladı. Yazmış, gruba yazmış. Mümkün değil. Ben lokanta çalıştırıyorum, dillere destan. Benim çalıştığım lokanta dillere destan. Senin çocuğun ne zaman aç kaldı? İki çocuğu var. Ne zaman aç kaldı ya? Tamam yani poğaça bizde olmayan bir şey. Poğaçayı nereden bulup da yiyorsun onu anlayamadık. Çocuğu kaldırdık iki kere hastaneye, küçük oğlumu. Mide fesadı. Doktor yanımda oluyor olay. Sen de belki duymuşsunuzdur, bilmiyorum. Şimdi oğlum ne yedin bugün diyor. Sekiz tane hamburger diyor. Üç tane kola.
Sürekli yiyorlardı kaptan.
Sürekli.
Sürekli yiyorlardı.
Ve bu çocuk
Sanki e, köpeğe bir şey atan ya toplanırlar. Hep öyleydi.
evet.
Evet.
Ve bu çocuk şey yiyormuş. Poğaça yiyormuş açlıktan. Babası geç kaldırıyormuş ki iki öğüne insin yemek. on birde kaldırıyormuş falan. Dedim sen maskara mısın dedim, manyak mısın, nereden geldin? Neyse. Şimdi en vurucu tarafını anlatıyorum olayı. Bu şeyi çağırdı. Atilla'yı. Atilla abi gel kurtar beni. Ne oldu? Benim paramı yedi. yirmi beş bin lira dedi. Ben, ben parasını yedim. Günde dört bin lira kazanan müessesenin başında oturuyor. Her şeyi cebine koyuyor. Bana hiçbir şey vermiyor. Ben parasını yemiş oluyorum. Nasıl oluyorsa. Her neyse onlar da yazdılar. Artık mahpus damına mı gidersin bilmem ne. Gitmişler şey bulmuşlar. Fethullahçı iki tane hakimle de anlaşmışlar. Hakim ve savcı iki kişi bulmuşlar. Fethullahçı. Hansa belki tuzağa düşürüyoruz. Atilla da karısı da yazıyor. Gruba yazıyor. Artık diyor hangi dama düşersin, hangi cezaevine girersen diyor benim için yazıyor. Verdiler. Hakim, savcı beni içeri atmaya hazır. Gittik. Gittik. Bir dakika sonra çıktık. Sebebini ne biliyor musun? Para geldiği gün şeye vermişiz. Bahçeli kiraladığı adama.
Hı.
Bizde yirmi dört saat değil, iki buçuk saat kalmamış cebinde. Dava küt aşağı. Dekont var. Ne oldu? Ben para yemedim. Sen bahçede benim ortağımdın. Benimki de götürdü. seksen bin lira götürmüş o, o devrin parasıyla. Ben orada bir sahne kuruyorum. Dünyanın yani şey bu yörenin en iyi sahnesini kuruyorum. otuz beş bin lira veriyorum. otuz beş bin lira çift araba alınıyordu biliyor musun? Sıradan araba.
Sen karın çekmiş bir yirmi bin lira çoktan aldın onu. Sen onu çoktan bitirdin. Öyle bir şey kalmadı. Daha Haziran'da toplamıştı her şeyi. Bütün parayı toplamıştı. Temmuz, Ağustos ona çalıştı. Yani e, Naci geldiğinde zaten şeydi, Eylül'e doğruydu galiba, öyle bir şeydi.
İlk yıldı zaten.
Ancak ha, ilk yıl.
Paşa'nın ilk yılı.
Hı. İşte böyle bir adamın yanına Atilla, eşi, iki çocuğu peyda oldular. Beş kişi birden gitti. Hani gören de zanneder ki dolandırdım falan. Al, paralarını alıyorum insanların elinden. Allah korusun böyle bir şey. Çünkü öbür dünyası var bunun ya, nasıl yaparsın? Böyle bir şeyde ihtiyacım da yok benim. Böyle bir şey yapmam da.
O günleri hatırlıyorum ben, biz hiç mahkemeye falan gitmedik diyorlardı.
Gittiler. Beni şey çağırdı. Mesut Hanım'la beni savcı çağırdı.
Gittiler ya, makbuzla kurtardı o zaman.
Savcı çağırdı. Makbuz olmasa başım beladaydı.
Ha, tabii dava açılacaktı.
Evet.
Olgun'la konuşuyordum ben. Yok dedi, onlar hiç gitmedi mahkemeye dedi.
Yalan söylüyor ya. Savcı bizi çağırdı ya. Savcı, hakim de hazır tutuklatacak hemen. Bir dekont zaten Allah'a şükür. Be, aynı gün hiç kalmamış. Yanında kalmamış. Para gelmiş, bana gelmiş. Musti'den. Aynı anda yatır demiş bilmem nereye yatırmışım.
Ha.
Hiç. Sadece para elime değdi. Hani de, para nakit olarak değmedi yani, dekontta değdi. O kadar.
Atilla buna nasıl alet olabiliyor kaptanım?
Oldu ki.
Ki o sizi çok severdi. Sizin resimlerinizi asmış duvara. Siz söylüyordunuz.
Kesin
Öyleydi.
Nasıl alet olabilir ki?
eşinden oldu.
Ha, eşi yüzünden.
Hmm, eşi.
Eşi de kaptanı çok sever.
Ya yok.
E, aşırı sever.
Çok sever. O doğru.
Yok.
Aşırı sever.
O arıyordu ya. Ben ilk tanıştım.
Yani öyle bir ara bozmayı niçin istesinler bilmiyorum. Ha?
Aşırı sever.
Abi beklentiye giriyor.
Ha.
O da olmayınca karşıyı şey yapıyorsun.
Ekle şey.
Ben o kadını ilk defa tanıdığım şeyde arıyordu kadın. Bir şeyler arıyordu.
Ayşe sendromu.
Ya bir şeyler arıyordu yani.
Evet, öyle bir şey. Öyle bir şey.
Ayşe sendromu.
Evet.
Ya da Züleyha.
Bana yar olmayan hiçbir yer
Züleyha.
Zü- Züle,
Züleyha.
olmaz.
Züleyha
Görürsün gününü.
Hı hı.
Züleyha sendromu.
Hı hı.
Züleyha mı Ayşe mi?
Yusuf'a Züleyha. Yusuf Züleyha.
Evet.
Ali ile Ayşe.
<laughs>
iki bin on iki yılıydı galiba. Evine misafir olmuştuk Antalya'da. E, Atilla ve Gönül'ün.
Ha, beraberdik ha.
Evet, beraber Müslü de oradaydı.
Evet.
İlk olarak orada e, işte şey sizin e, yani Musti sizinle beraber çalışmak istediğini, yani sizin yakınınızda olmak istediğini, sizinle beraber bir iş yapmak istediğini falan paylaşmıştı bizimle.
Yukarıda.
Evet.
Hatta ben de ona bir tavsiye vermiştim. E, yani tavsiyesi de böyle bir işe kalkışmaması <laughs> yönündeydi hatta. Daha doğrusu aslında tam olarak böyle bir işe kalkışmaması değil de çok dik- dikkatli olması gerektiğini, bunların büyük bir sınav olacağını ben söylemiştim ona o zaman.
Evet, iyi. Bak o çok çektim ondan. Geldi dibime taşındı.
Hı hı.
Hemen nasıl bulduysa birini çıkarttırdı oradan, onun yerine geçti. Ve Mesut'un arabası var kırmızı. Onunla gidip geldiği belli. O yoldan geçmek zorunda Mesut aşağı iniyor ya.
Önünden geçiyor.
Önünden geçiyor. kırk kere aynı numarayı yaptı. Gel, geliyor yukarıya. Mesut nerede diyor. Şimdi gitti diyorum falan filan. İyi ne yapalım? Onunla bir şey konuşacaktık falan. Yayılıyor benim oraya. Masaj yapayım bilmem ne yapayım falan başlıyor. Her festival başlıyor. Ben de Mesut dedim bundan sonra bir yere gitme. Yok dedi, ben şüphelendim bu işten dedi. Gider gibi yapayım dedi. Olur. Mesut'a gider gibi yapıp bir tur atıp <laughs> geri döndüğünde kadını yani saldırırken yakaladı. Ne diyeyim artık? Bunu Mesut anlatacak size. Ben anlatmıyorum, ayıp oluyor. Orada film orada koptu.
O dönem biz buraya gelmiştik kaptanım. O bizi arabayla bu başaya getirip götürüyordu.
Aha.
Çay şeyde kalıyorduk.
Aha.
Hastanenin orada.
Evet, evet.
Yolda sürekli diyordu ki dua etmiyor ki şuralarda bir inşaat yapak diyor.
Ya. Evet, evet, evet. Tuhaf bir yaratıktı.
Sürekli onu bahsediyor. O zaman inşaat yaygın diyor.
Hmm.
Yani dua etsin diyordu.
Bir de kadınların de bunu ters çevirmesi var biliyor musun? Sen yapıyorsun bana gibi.
Ha, ha, anladım,
Tabii tabii.
Züleyha bunu yaptı.
anladım. Anladım.
Züleyha.
Tabii.
Anladım.
Ondan korktum. Allah korusun. Allah korusun. Yıllar evvelde ha, ne kadar ya, Türkiye'de Türkçeyi bilmediğim yıllar gibi yani öyle düşün. Şey vardı. Nadia Simonik diye bir kadın vardı. O, buna tercümanlık yaptımdı ben.
Hmm.
Nerede o?
Mardin Münih hattı falan filan bir hikayeleri vardı bunun.
Evet.
Tamam mı bu kadının? Allah korusun. Bir iftira attı. E, bebek doğurdu benden diye gösterdi onu. Haberiniz var mı ondan?
Yok.
Yok.
Neyse. Kadın cahildi Allah'tan. Tuttum. Bunun ispat yolları var. Benden olmadığını. Hatta kendini tanımadığımı. Sadece tercümanlığını yaptığımı falan anlattım. İki senede sürdü mahkeme. İki senede zor kurtuldum. İftira attıkları zaman iki sene sürüyor. Adli tıp var değil mi? Bu çocuk senden değil diyebiliyor değil mi? Buna rağmen bir bilirkişi daha aranıyor. Bir şey aranıyor. Bunlar nasıl bir şey bu? Nasıl bir hükümet sistemi?
O zaman D N A tespiti var mıydı?
Vardı, vardı.
Çok eski çünkü dediğiniz.
Ama çok iğrenç bir şey ya. Senden D N A istiyor ya.
Evet.
Ne demek ya? Anladın mı ben? Ne demek istediğimi anladın mı? Ne demek o? Ben mecbur muyum ben pis alçak iftiracı kadın? Mecbur muyum ben buna?
Tek bir yolu var o zaten is- ispatlayabilmek.
He? İşte öyle bir şey. Neyse boş ver. Her neyse. Ee, Nadia Simoli'ye bir baksanıza resmine.
Ha biliyorum.
Be, ya bir hasretlim o benim, hasretlim.
Ee, şey e, Mardin Münih Hattı diye bir dizide oynadı.
Mardin, evet. Mardin München Haddi.
Nadia Smolik.
Haddi.
Rus yani.
Alman.
Rus, Alman.
Yok çocuğu var. Alman Alman. Ço- çocuğun da benim soyadımı verdi biliyor musunuz? Verdi. Benim olmadığı halde benim soyadımı verdi. Soyadıma sahip çıkamıyorum. Türkiye'de Y harfiyle oynadıkları için. A, I, A, Y yaptıkları için alamadım. Kurtaramadım soyadımı orada. O çocuğun soyadı ben, benim soyadım. Ne kadar karışık değil mi?
Ben göremiyorum buradan da.
Nadia Smolik.
Hı. Bir dolaştır abi bakalım. Nadia yengeniz olur kardeşler. <laughs>
Yani kaç sene önce oluyor bu?
Çok eski ya.
Çok eski.
Çok eski. Benim Türkçem biraz zayıftı.
E o zaman da e, yirmili yaşlarda.
elli yıl önce falan değil mi?
Yo yo o kadar belki de öyle bilmiyorum. Şeyi hatırlıyor musunuz o diziyi? Mardin Münih.
Ben hatırlıyorum.
Evet.
Sen hatırlıyorsun. İşte o dizide Sor oynadı.
O on on iki yaşlarında falan ben.
O ben daha önce bu iş başıma geliyor.
Hmm.
Bu dansa gelirdi Türkiye'ye. Dansçıydı bu. Çok meşhurdu. Sonra onu dizide oynattılar.
Aman ya.
elli sene olmuştur.
Benim telefonu versene.
Hüseyin.
Ben ses kaydını bitiriyorum kapıyı.
Kayıt bitti. Gönderdim en son. Selam selam.
Ben oradan karpuz falan vardı. Kes getir ya.
Çok uğraştım onlarla. Hep dava açmaya kalktılar falan. Hep polise gittiler. Bilmem ne yaptılar.